Dizimizin yeni bölümünde izleyicileri oldukça heyecanlı ve gerilim dolu sahneler bekliyor. Ali artık polis olarak Rıza Baba'nın ekibine katılsın diyen tüm izleyicilerimizin kanalımıza abone olmayı unutmamasını özellikle hatırlatmak isteriz. Çünkü bu bölüm, Ali'nin kaderini ve ekip içindeki yerini kökten değiştirecek gelişmelere sahne olacak. Uzun süredir yaşadığı iç çatışmalar, yaptığı hatalar ve verdiği yanlış kararlar Ali'yi derinden etkilemişken, artık geri dönüşü olmayan bir yola girdiğini göreceğiz. Yeni bölümde Adem serbest bırakılır. Ancak bu özgürlük onun için sandığı kadar rahat olmayacaktır. Candan, Adem'i bir an bile gözünden ayırmayacak, onun en küçük adımını dahi yakından takip edecektir. Adem her ne kadar geçmişte yaptıklarını geride bırakmış gibi görünse de, Candan onun karanlık tarafının yeniden ortaya çıkabileceğinin farkındadır. Bu nedenle Adem için tehlike çanları sessizce çalmaya başlayacaktır. Öte yandan Ali, Efe'ye ulaşmak için elinden gelen her şeyi yapmasına rağmen başarılı olamaz. Çünkü Cevher, Efe'yi alıkoymuştur ve bu durumu Ali'ye karşı bir koz olarak kullanmaktadır. Efe'nin kaçırılması, ekip içinde büyük bir paniğe yol açar. Rıza Baba başta olmak üzere tüm ekip, Efe'yi kurtarmak için adeta seferber olur. Herkes taşın altına elini koyarken, zamanla yarışılan bir operasyon planı hazırlanır. Ali ise yaşananlardan kendini tamamen sorumlu tutmaktadır. Efe'nin başına gelenlerin, geçmişte yaptığı hataların bir bedeli olduğunu düşünür. Bu suçluluk duygusu Ali'yi hem psikolojik olarak zorlar, hem de onu daha tehlikeli kararlar almaya iter. Ekipten bağımsız hareket etmeye başlayan Ali, sorunu kendi yöntemleriyle çözmeye kararlıdır. Bu durum Rıza Baba ile Ali arasında yeni bir gerilimin de fitilini ateşler. Yeni bölümde Ali'nin Cevher'den kurtulduğuna tanıklık edeceğiz. Ancak bu kurtuluş, her şeyin sona erdiği anlamına gelmez. Aksine Ali, geçmişte Cevher'in ona yaşattığı tüm acıların, kayıpların ve aşağılanmaların hesabını sormak için harekete geçer. Artık geri adım atmaya niyeti yoktur. Bu intikam yolculuğu Ali'yi ya yeniden ayağa kaldıracak ya da onu tamamen karanlığa sürükleyecektir. Heyecanın, aksiyonun ve duygusal anların iç içe geçtiği bu bölüm, izleyicilere unutulmaz sahneler yaşatacak gibi görünüyor. Ali'nin yeniden polis kimliğine kavuşup kavuşamayacağı, Efe'nin akıbeti ve Cevher ile hesaplaşmanın nasıl sonuçlanacağı ise yeni bölümde netlik kazanacak.